Ramazan Bayramı'nın ilk gününde Düzce Valiliği tarafından Düzce Belediyesi Kültür Merkezi'nde bayramlaşma programı düzenlendi. Milletvekillerinden siyasi parti temsilcilerine kadar hemen hemen herkes bayramlaşmada yerini aldı. Ancak MHP İl Genel Meclis üyelerinden sadece merkez ilçeden İl Genel Meclisi'ne giren İsmail Arslan bayramlaşmaya katıldı. Diğer 3 üye ise bayramlaşmaya katılmadı. MHP'nin üyelerinin bayramlaşma programına neden katılmadığı ise sonradan anlaşıldı. İl Genel Meclis üyesi olan Engin Özensel, Nazmi Çakıroğlu ve Muhterem Baltacı'nın bayramlaşma programından haberi olmamıştı. İl Genel Meclisi AK Parti üyelerinin hazır bulunduğu bayramlaşma programından bilgileri olmayan MHP'li üyeler bayramlaşmaya katılmadı. Konuyla ilgili açıklama yapan MHP Grup Başkanı İsmail Arsal yaptığı açıklamada Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclis üyelerine İl Genel Meclis Başkanımız tarafından herhangi bir mesaj gelmedi. Arkadaşlarımı arayarak öğrendim. Bu konuya çok üzüldüm. Kendisiyle de neden bayramlaşmaya çağrılmadığımızla ilgili olarak bizzat görüşeceğim. Biz Cumhur İttifakı'nda çalışmalarımızı devam ettirebilmek istiyorsak Düzce Valiliği ve Düzce Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu bu bayramlaşma merasimine Düzce'deki bütün İl Genel Meclisi üyelerinin katılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Grubumuza mesaj gelmediğini arkadaşlarımdan öğrendim. Bana da mesaj gelmemişti. Biz bu konuda gereken tepkimizi mecliste göstereceğiz dedi.
Bu konuyla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclis üyelerine Meclis Başkanımızca herhangi bir mesaj gelmediğini diğer arkadaşlarımı arayarak öğrendim. Bundan çok üzüldüm, bu konudan dolayı çok üzüldüm. Kendisiyle de bu konuda bizzat ayrıca görüşeceğim. Biz birlikte ittifak, Cumhur İttifakı'nı birlikte bu konuda çalışmalarımızı devam ettirebiliyorsak birlikte karar alarak yapmalıyız. Valiliğin düzenlemiş olduğu, belediyenin düzenlemiş olduğu bu bayramlaşma merasimine Düzce'deki tüm İl Genel Meclis üyelerinin katılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda da vatandaşlarımızın bizim birlikte olduğumuzu algılatmamız ve bunlarla ilgili çalışmaların daha değerlendirilmesi, daha doğru değerlendirilmesi yönünde güzel bir çalışma olacağına inanıyorum. Evet. Kendisi, evet. Evet, grubumuza mesaj gelmediğini yine arkadaşları arayarak öğrendim. Bana gelmemişti çünkü. Bu konuda biz gerek tepkimizi mecliste dile getireceğimizi kendilerine şu anda söylemiş olayım.